Merhaba canım, hoş geldiniz Yengeç Burcu kanalımıza sefalar getirdiniz. İnşallah iyisiniz. Evet, yeni bir bakım, yeni bir niyet. Bakalım neler gözükecek. Yer yer boşluklar çıkmış. Ama her insanın hayatında olan bir boşluk gibi yani. Yani her şeyi doldurmaya çalışmayın. Bakın, bu alışveriş yaparken de böyle, bu hayatınızın özel alanlarıyla ilgili de böyle. Yani birazcık serbest bırakın, birazcık da o boşluklar olsun. Yani bir şeyleri dolu göstermek ya da çok işte sağa sola şey yapmaya gerek yok. Kendi halince böyle bir düzen kuracak olabilirsin. Burada bir kürek çekiyorsun, bir yere doğru bir yolculuğun var. Hani şu aralar boşa kürek çekiyorum diye düşündüğün bir şey varsa öyle düşünme. Emin ol, hiçbir şey boşa gitmez. Burada sana zaten sonradan böyle bir kapı açılmış bak. Güzel bir niyet, güzel bir kısmet kapısı. Ama sen şu an hareketliliğini bu tarafa doğru sürdürürken, o tarafa doğru bir şey yaparken, kürek çekerken sonradan rotanı değiştirip sanki şöyle bir arkana bakıyorsun, orada yakalamak istediğin enerji her neyse. Geçmişten bir enerji de olur canım benim. Ex partner, eş, başka eski iş yeri, buralarla alakalı sanki böyle bir kımıldanmayla birlikte sen arkadaki kapıdan içeri geçeceksin. Yok ben yeni kapı istiyorum diyorsan senin için de o niyeti taşısın ama bir küreye o tarafa çekmen. Şuradan güzel akışın var. İyi, hayır, güzel, hızlı süreç. Yani gel öne doğru küreye çekiyor. Arkadan da o kapı açılıyorsa yani bir artık değerlendirmeye alacağım bazı şeyler var. Bak, elini açtığım bir yer var yukarı doğru artık. Eline o kadar büyük bir böyle peçetenin içinde bir yıldız verilmiş gibi. Bak peçeten sarkıyor aşağı doğru. Diğer insanlar da böyle elini uzatmış. Herkes nasibi neyse onu almış bak burada. Herkes nasibi neyse onu almış. Bazı yönlendirilmeler sonucu bir yere başvuracak, bir şeyler yapacak olabilirsin. Elin boş dönmeyeceksin canım bir yerlerden. Elin boş dönmeyeceksin. Güzel enerjiler çıktı bak. Ç harfi, A harfi. Görünüyor A. Şu da Ç. A harfi, Ç harfi olan ve senin için belki Yani soru işareti yaratan bir konuysa bir kişiyle alakalı bir yerinden onların çözümünü görebilirsin. Arkadan yönlendirme derken arkadan seni böyle bir yittiriyorlar sanki. Sana bir cesaret eli değiyor gibi. Ya yani işte bir duyum, bir şeyden sonra sen de bir yola çıkacak, bir şeyler yapacak olabilirsin. Dediğim gibi gittiğin yolda eli boş dönmüyorsun İnşallah. Burada yatan bir insan var. Biraz bu tabii yani sağlıksal demeyeceğim açıkçası. Burada gördüğüm kadarıyla biraz mola vermen gerekiyor, dinlenmen gerekiyor. Sonra sana bir işaret geliyor. Bak bir ok işareti. Kalp var, üçgen var, kalp var. Burada başka bir böyle para görüntüsü var. Şimdi bunlar ne oluyor? Artık yukarı çıkma vakti gelmiş demek. Bulunduğun pozisyonu terk edeceksin. Yani artık rahatlama mı, artık biraz geriden gelme mi ya da mola mı, onu bitiriyorsun. Rehavete kapıldıysan hemen kalkıyorsun. Rotanı değiştirecek de olabilirsin dedim ya. Amacını, hedefini, pusulanı değiştireceksin artık ya. Yani evet kalbi gösteriyor ama kalp zaten buradan bir çizgi çekmişsin. Artık duygusal bir şeyler aramıyor olabilirsin. Artık belki biraz maddesel olan şeylerini yönlendirmeye çalışıyorsun canım benim. Arayışını farklı yönde sürdürecek olabilirsin. Evet, çözümlenmeyen bir şeyi geride bırakacak gibisin. Ben şöyle alt tarafa doğru bakıyorum. Değişik değişik simalar girmiş hayatına. Yeni bir arkadaşlık, dostluk, muhabbet ortamı. Yeni insanlarla, yeni yüzlerle tanışıyor gibisin. İki insan elinde bir telefon birbirini stalkluyor gibi. Ona bakıyor, ona. Artık hayırlısı. Yani bir bekletilme, bir beklenme sürecinde misiniz? Bekleme sürecinde misiniz? Yani bu karşıdaki insan bir beklemeye almış her şeyi sanki. Yani kabaca şeyle yani trene bakıyor gibi bakıyor. Yani sonucu Allah hayır getire. Ama şurada bir hata var. Ya bir artık hatası mı var artık, bu yanlış mı yaptı size, ne yaptıysa canım ben. Belki özür dileyecek yani bir şöyle yaptığını farkına varan, yanlış yaptığını farkına varan insan var.
Ha burada affeder misin, affetmez misin? Orasını ben pek kestiremedim açıkçası. Sen de gönüllü gibisin yani. Ama tabii yani hatasını telafi etmeden senin hayatına girmesi zor olabilir. Orayı kestirebildik. Bir kazan kaynıyor. Kazan miras. Kaynadıkça içinden buharlar yukarı doğru çıkmış. Haber yine. Yine bir paylaşım, parasal bir paylaşım. Yemekli bir işte organizasyondur, yemekli bir davettir. Oraya gidecek olabilirsin. Yani şimdi görünen burada bu canım benim. İki kişi al sana el ele tutuşmuş işte. M harfi oluşturmuş. M, I, F aşağı doğru harfi olan bir yerde buluşacak olabilirler. El ele, diz dize, dip dibeler. Artık bu enerji de hayatına girip çıkıyor, girip çıkıyor. Temelli bir şey olsun istiyorsun. Bu noktada sanki güvenini sarstıysa birazcık bu insan kendine çeki düzen verecek. Bunu da tüm samimiyetiyle yapacak bir ev var. Evi koruma altına almış gibisiniz. Alımına satımına izin vermiyor gibisiniz. Yani bir ya da evinizin konfor alanlarıyla ilgili çalışmalarınız var. Evet, bir bakalım. Şimdi canım benim, şu elinizde bir tepsi gibi bir şey düşünün. Şu elinizde bir tepsi. Şuraya bir yığın insan koymuşsun. Şuraya bir yığın insan koymuşsun. Şimdi iki durumu idare etme de olabilir. İki işi idare etme de olabilir. İki yerden para da olabilir. Ama şimdi burada senin için ağır basan tarafı seçeceksin diyeyim. Ağır basan bir taraf. İki grup var gibi, iki yer var gibi. Seçecek de olabilirsin. Seçim. Belki seçim yapmakta güçlük çekiyorsun. Üç tane şey dua, üç tane istek akıyor. Ha, şöyle bakalım, bakalım. Evet. Yukarıda bak bir yerden bir yere bir aslan gibi görüntü karşıya geçmiş. Artık kendini güçlü hissedip bir karanlığa dalmam var. Yani burada önünü arkasını kestiremesen de cesaretinden bir işi, bir şeyleri riske ederek ne yapıyorsun? O işin hakkından geliyorsun. Biri var, biri var, samimiyetsiz biri.
Yani nasıl diyeyim? Çok samimiyetsiz. Açık bir konuşmadan çekiniyor. Önemli bir adım atmaktan kaçınıyor. Yani biraz yanar döner bir insan gibi. Çok da hayatında aslında yer vermeli misin, vermemeli misin? Bilmiyorum ama mecburen bir arada olarak da çıktınız. Ne tuhaf. Ama iş hayatında birazcık işte yanıltılma, işte kandırılma. Ya bu tehlikelere karşı uyanık olun. Bir şeye belki imza atacaksın. Belki ya gözünü açık tut canım benim. Böyle bir tuhaf bir insan çıktı. Ne biçim suratı var. Yani ya da ben hani bu insan açısından bundan konuşuyor gibi cidden çıktım. Yani belki işte ahlak, belki davranışlarının yani davranışlarını açık ve hani dürüstçe gözden geçirmesine davet edeceksin belki bu insan. O açıklığı, o netliği canım benim sana veremiyorsa sen ona çok güzel cevabını vereceksin, merak etme. Yılanlar da sarmamış değil etrafını tıs tıs bak. Bir de karşına geçmiş konuşuyorlar. Yani şimdi burada bu yılanlar değişik çıktı ama sen de karşılarında bir aslan gibi çıkmışsın. Hiçbir şeye dert tasa etmene gerek yok. Toksik olan şeylerden arınmak da demek yılan. Şimdi burada tabii zehrini akıtacak yer arayan insan var. Ama sen de karşısında böyle diklenmişsin. O da şöyle kuyruğunu kıstırıp geriye doğru çekilecek gibi. A, R, T, F harfi arkasında. Evet. İşiniz artık çomak sokanlar mı var? Sıkıntı mı? Stres yaratanlar mı var? Hepsi uzak duruyor canım senden. Hepsi. Şu sana şu karanlık ortamı bırakanlar ya da bu durumu yaratanlar geri duruyorlar. Sen bu insanların ışığına muhtaç değilsin. Hepsini çıkarıyorsun. Gereksizleri atıyorsun. Çok güzel geldi. Gönlünde başka bir kişide olarak çıktı. Bak onu da söyleyeyim. Gönlün başka bir yerde, başka bir kişide. Gereksizleri eliyorsun. Evet, böyle görüntüleri gördük, yorumladık. Çok da harf var, çok da harf var. Bu konuşmaların, yazışmaların harfi. Evet. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.